Festivali'ne katıldınız. Nasıl geçti?
Evet, çok güzel geçti. Büyük bir organizasyondu.
Türkiye'den birçok oyuncu vardı. Öyle gördük biz.
Evet, Türkiye'den de vardı, dünyadan da bayağı bir vardı. İyi hazırlanmışlardı. Ee, Geçen seneden beri konuştuğumuz bir işti.
Ben çekemedim oğlum ya.
Ama yoldan direkt geldim. Bugün aile günümüz.
Nasıl buluyorlar böyle Suudi Arabistan'da falan Türk yapımı dizilerimizi, filmlerimizi?
İnanılmaz seviyorlar. Sadece Suudi Arabistan için geçerli değil, Arap ülkeleri için geçerli değil. Dünyanın birçok yerinde, yaklaşık yüz küsur ülkede bizim diziler çünkü yayınlanıyor. Ama tabii Orta Doğu'nun ilgisi çok daha başka.
Bana özel.
Uzun yıllardır devam ettiği için artık çok içli dışlıyız onlarla. Biz de iyi tanıyorlar. Çok da seviyorlar. O yüzden biz de elimizden geldikçe gidiyoruz onlara.
Siz nasıl buluyorsunuz Fahriye Hanım? Burak Bey ekranda nasıl
Nasıl?
Fareyle de gideceğiz şimdi.
Ne?
Yurt dışında bu kadar ilgi Burak Bey'e nasıl yorumluyorsunuz?
Ay güzel tabii canım. Yani nasıl yorumlanabilir? Çok güzel, müthiş, gurur verici.
Siz neler yapıyorsunuz? Var mı artık?
ekranlarda görebilecek miyiz sizi?
Ee, e, yavaş yavaş, yavaş yavaş. Ben yeni yeni toparlanıyorum. Ee, ama şey, e, hani çok yakın zamanda hemen e,
Burada. Hı?